Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum tuşu, beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Yorum yapalım. Ayrıca e, kanala abone olmayan arkadaşlar da lütfen abone olsunlar. E, Telegram grubu için e, katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza başlayalım. Kıymetli dostlar, on bin iki yüzden gelen red hala devam ediyor. Yani on bin iki yüzün üstüne atamamıştık biliyorsunuz. Bu bölgeden bir geri çekilme beklediğimizi ifade ettik ve geri çekilmemiz hala devam ediyor. Teknik olarak bugün on bin yedi yüz bandını da gördük. Yani en tepeden itibaren şu ana kadar yüzde beş, beşin üzerinde bir geri çekilme oldu. Aşağıda hala marj var mı? Gelebilir arkadaşlar. Saatlik grafikleri açtığımız zaman e, günlükte zaten belli seviyelerimiz vardı biliyorsunuz. Şu bölge güç, en güçlü destek hattı şu an için. Bakın buralardan daha güçlü bir destek hattımız var ve biz şu an için bu hattın ilk temasını sağlamış bulunuyoruz. Yani dokuz bin yedi yüzün altında arkadaşlar dokuz bin beş yüz seksen, dokuz bin altı yüz diyelim, dokuz bin altı yüz, dokuz bin yedi yüz. Yani aşağıda aslında bir yüz yüz yirmi puanlık e, bir marj var. Yani e, eğer pazartesi de satmak isterlerse yüzde bir buçukluk bir düşüşle aslında buradaki benim beklentim olan e, alt limite değmiş olacağız. Güçlü destek hattı. Ben buranın altını ilk etapta kıracağımızı düşünmüyorum. Zaten eğer bu bölge kırılırsa arkadaşlar burada e, çok daha aşağılar gelebilir. Yani dokuz bin şu bölgeye kadar, yani dokuz bin üç yüzler, dokuz bin dört yüzler gelir. Eğer dokuz bin altı yüzün altına sarkarsak. Teknik anlamda biliyorsunuz burada bizim bir gap'imiz var. Hemen gap'i de gösterelim. Şu gap'in kapanması gündeme gelebilir. Eğer gap kapan, gap'i kapatmak isterlerse arkadaşlar zaten dokuz bin beş yüz ellilere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Yani burada bizim bekleyebileceğimiz alt limit burası arkadaşlar. Tamam mı? Alt limit burası. Bu da yüz, yüz elli, iki yüz puanlık bir geri çekilmeyi gerektirir. Alt limit olarak dokuz bin beş yüz elli dokuz bin beş yüz seksen hattına kadar bir geri çekilmemiz söz konusu olabilir. Önümüzdeki hafta içerisinde eğer e, pazartesiden itibaren bir tepki gelmezse. Burası bir e, toboya evrilmiş durumda. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir tobo görüntüsü var. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Pardon. Şöyle bir tobo görüntüsü var. Bu şekilde alırsak daha güzel olur arkadaşlar. Burada aslında bir tobo görüntümüz net bir şekilde var, görüyorsunuz. Yani bu geri çekilme eğer şu şekilde olursa arkadaşlar, şu bölgeyi bir sarkma olarak alırsak, tamam mı? Şu tepeyi sarkma olarak alırsak, şu hattı, şurayı sarkma olarak alırsak burada net bir şekilde bir e, tobo görüntümüz var arkadaşlar. Bu tobo Ne zaman devreye girer? on bin yüz, on bin yüz elli, on bin iki yüz bandının üstünde burası devreye girer. O zamana kadar e, geri çekilmeler söz konusu olabilir. Tobo için en gelebileceğimiz, yani Tobo yapısının devre dışı kalabilmesi için dokuz bin iki yüz ellinin altta kapanışlar gerekir. Yani dokuz bin iki yüz elliyi kırmadığımız sürece buradaki geri çekilmeler Tobo'dur. Bu şekilde değerlendirilir. Ve Tobo'da yukarı hamlede arkadaşlar burada oluşabilecek, bakın şu Tobo devreye girerse gerçek anlamda, bakın şöyle bir Tobo'dan bahsediyoruz. Oldu ki gerçek anlamda bu Tobo çalıştı ve devreye girdi. O zaman ne olur? Yukarıda nereye kadar alabilirler? Bakın Tobo hedefi on bin, on bir bin yedi yüzlere kadar, on bir bin altı yüz, on bir bin şurası arkadaşlar. on bir bin altı yüz elli, on bir bin yedi yüze kadar yukarıda bir marj açmış olur. Onun için bu da yüzde yirmi demektir. Ee, geri çekilmeleri kesinlikle ama kesinlikle alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam edin. İster bu adamlar yarın pazartesi günü ister tepki alsın, ister dokuz bin beş yüze gelsin, ister dokuz bin iki yüz elliye gelsin. Hiç önemli değil. Yani burada çok bir şey yok arkadaşlar. Burada ne olur? En fazla yüzde üç, yüzde dörtlük geri çekilme olur. Yani yüzde üç, yüzde dört de çok değil. Yani e, biliyorsunuz biz on bin yedi yüzden beri arkadaşlar şu bölgeden beri kesinlikle mal taşımayın diyoruz. Şuradan beri on bin yedi yüz kırıldı. Şuradan itibaren biz dedik ki mal taşımayın. Şimdi buralarda mal taşımayın de, diye söylediğimiz halde mal alan arkadaşlarımız var. Bak almayın arkadaşlar. Kesinlikle mal almayın. Bunun yeri zamanı vardı. İşte bu arkadaşlar şimdi alacaklar. Anlatabildim mi? Burada kesinlikle almayın dediğimiz grup burada kesinlikle al diyoruz. Geri çekilmeleri hiçbir şekilde korkmadan, ürkmeden mal alın. yüzde üç, yüzde beş çok önemli değil. Çünkü burada oluşabilecek yüzde yirmi rally hisse senetlerinde en az yüzde otuz beş, yüzde kırk demektir. Ana, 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 ana yapı nedir? Bakın ana yapı nedir? Ana yapı. Ana yapı da şu demektir arkadaşlar. Burada bakın bu iki bin yirmi beşte gelebilecek ana yapı hedefimiz nedir? iki bin yirmi beşin ana yapı hedefini söylüyorum. Bakın kaçmış arkadaşlar? on dört bin. Evet. on dört bin arkadaşlar. on dört bin. Hiç korkmadan mal alın. Hiç korkmadan, çekinmeden mal alın. Bakın şu çanak ister bu şekilde çanak olarak kalsın, ister bu tepki burada gelsin, şuraya kadar bir fincan kulp yapsın, önemli değil. Burada ana hedefimiz on dört bin. Bunu unutmayın. O yüzden geri çekilmeleri hiç korkmadan, çekinmeden, ürkmeden mal alın. Hiç korkmayın. Tamam mı arkadaşlar? Endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar aslında. Çünkü biz burada geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Korkmadan, çekinmeden mal alın diyoruz. Ee, daha önce uzak durun dediğimiz yerlerde kesinlikle mal alın diyoruz kıymetli dostlar. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Ve Bugünkü yayınımızı bitirelim. Abdurrahman Bey, Yaşar Bey, Kudret Bey teşekkür ederiz. İşçiye denmiş. İşçiye bakın şimdi İşçiyi açtığım zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Burada net tobo görüntüsü var. Görüyor musunuz? Bakın omuz, baş, omuz, sağ omuz yapıyor. on iki elliye kadar hiç sıkıntı yok. Her türlü geri çekilme alım fırsatıdır. Bakın bankacılık endeksinde bütün bankalarda bu var. T S K B'de fincan kup var. Diğer bankaların hemen hemen hepsinde açın. Bu grafik var arkadaşlar. Yani yukarıda ciddi marjlar var. O yüzden korkmadan, çekinmeden mal alın. Haldun Bey teşekkür ederiz. Süleyman Özdemir teşekkürler. Süleyman Süleyman mal almaya devam. Tahsin Bey teşekkür ederiz. Cengiz Yüksel, Dinçer Darıçalı, Ülkü Hanım, Ergun Akkoyunlu, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Altın denmiş arkadaşlar. Bu mu Altın kodu? Arkadaşlar Altıns'ta eğer buysa Altın ders darphane şuranın itibaren bir sat sinyali oluşturmuş aslında ama bakın şurası şimdi bir tepki var. Yüzde iki buçukluk bir tepki var. Bu tepki nedir bilemiyorum ama teknik olarak şu an için şu bölgenin altı biraz sıkıntı. otuz bir, otuz, yirmilerin altı sıkıntı bence. Güzel tepki var. Bu tepki onay mıdır, daha mı geri gelir bilmiyorum. Şu an için onay şeye dönmüş, olumsuza dönmüş gibi duruyor. Mehmet Demet, Bülent Ülkü, Ertuğrul Bey, Yusuf Yıldırım, Sasa demiş. Ya Sasa bakalım da çok şey değil bana göre ya. Sasa arkadaşlar dört elli dört altmış bandını geçerse Sasa. dört altmışı geçmezse uzak durun. Tamam, dört altmış. dört altmış. Kağıtta arkadaşlar hala bu kağıtta dönüş sinyali yok aslında. Net bir dönüş sinyali yok. Sadece ne var? Bakın sadece ne var? <clears throat> Bir dip çalışması var. Şu şurası kırılmış. Bakın şurası e, şu bölgeden bir tepki yapmış. Bu olumlu. Şu mavi kırana kadar bence Sasa'dan çok çok şey yapmayın. Burada şu an için Sasa bir al sinyal üretmemiş olmakla beraber arkadaşlar e, bir dip çalışması var. Yani bir geri çalışma çekilme var ya, burası döner. dört altmışları geçerse Sasa'da yukarı yönlü belki bir hareket başlatabilir ama asıl geçmemiz gereken yer şu düşen mavi hat. Bülent Bey, İbrahim Ciğeroğlu teşekkür ederiz. İstanbul'a selamlar İhsan Bey, Gürcan Bey teşekkür ederiz.
İhsan Bey demiş ki hocam sizden ricam ara sıra sektörel bazda bizim sizin seçtiğiniz sektörlerin grafiklerini incelesek hangisi daha çok gitmiş ya da geri kalmış mesela. Gıda olur, G olur, enerjiler olur, taş toprak olur. Yani bunu e, yayın çok uzuyor arkadaşlar. Hisse, herkes hisse sormuş. Şimdi hisseye bakarsak onlara bakamayız. Bir ara biliyorsunuz sadece e, BIST yüzde iyi grafikleri ben gün sonunda şu grafiklere dikkat edin. Bunlar çok iyi dediğim grafikler oldu. Hatta ciddi fayda sağlayan arkadaşlar oldu ama bir de hisse sorulduğu zaman yayın çok çok uzuyor. O da e, hoş olmuyor yani benim açımdan bir, her gün bir saat yayın e, ciddi anlamda zaman kaybı. Yani olmamış olsa olabilirdi. Başkent Gaz demiş arkadaşlar. Nasıldı Başkent Gaz arkadaşlar? Başkent. Bunun kodu neydi ya? Bas G Z miydi? Arkadaşlar kodunu yazın, kodunu bir daha. Tamam, kodunu yazın Murat Bey. Yani kod, kod yazmazsanız bizim için daha olur. Şimdi arkadaşlar Başkent Gaz'da bakın şu bölge güçlü direnç hattı. Burayı geçerse hareket devam eder. Kaçmış? otuz dörtler, tamam mı? Yani şurada ama bu kağıt kaymış herhalde temettüden mi dolayı mı? Bir dakika. Heh, şimdi daha iyi oldu. Şimdi Başkent Gaz'da şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Başkent Gaz'da otuz üçleri geçerse, tamam mı? otuz üçlerin üstüne atarsa kırk ikilere kadar alabilirler. otuz üçün üstüne otuz üç otuz dördü geçmesi lazım. Bir al oluşturum. Yani burada bir geri çekilme var ama yukarı yönlü hareket ancak otuz üç elli otuz dördü geçerse olur. Ercan Bey, Orhan Bey, Cihan Bey teşekkür ederiz. Hasan Çiçek teşekkürler. Oyak C denmiş. Oyak C mesela arkadaşlar. Şimdi İhsan Bey sordu ya, benim sevdiğim grafiklerden bir tanesi. Bakın bu muazzam bir grafik. Hiçbir şekilde ben bu kağıtta geri çekilmeleri alım yönüne değerlendiririm. Burada yirmi sekiz, hatta daha yukarı hedefler var da ilk etapta yirmi sekiz. Burada yirmi üçlerin üstünde yirmi sekiz hedef var mesela. Hiçbir sıkıntı yok bence Oyak C'de. Semih Bey teşekkür ederiz. Hacı Hüseyin Bey demiş bu piyasanın nadir dürüst teknik analizci ve yorumculardan birisin hocam. Ee, ömrünüz sağlıklı uzun kazancınız daim olsun demiş. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir mukabele diyelim.
Vestel arkadaşlar, Vestel. Şu geri çekilme bakın yetmiş altıyı geçerse günlükte ala dönebilir. Şu an için günlükte alda değildi. Şurada bir e, tobo yapmıştı. Tobo hedefine geldi. Bu geri çekilme yetmiş altıyı geçerse Necip Bey burada bir al oluşturur. yetmiş altıyı geçene kadar temkin. Yani yeni dip yapmasın. Yoksa burada satış devam eder. Yani şu an için buranın günlükte ala dönülmesi için elli, yetmiş altıyı geçmesi lazım. Teoman Bey, Mümin Bey teşekkür ederiz. Tüpraş. Bakın Tüpraş'ta tek rakam. yüz altmış. yüz altmışı geçmezse bu kağıtta henüz yukarı döndü diyemeyiz. Burayı geçerse bir dönüş hareketi başlatabilir. Adem Demir teşekkür ederiz. Karton dönmüş arkadaşlar. Bahri Bey karton demiş. Kartona bakalım. Karton şurayı kırıp müthiş bir yapı oluşturmuş ama devam edememiş. Tekrar şu bandın altına gelmiş. Artık doksan sekiz doksan dokuz. Bu bandı geçmesini bekleyeceğiz. Tamer Bey demiş ki yan tahtalarda işlem yapan arkadaşlar trend takibini itme, ihmal etmesinler. Ben formeti üçlerden itibaren aldım. Bu tahtada oyuncu Burç Yatırım. Bekir Hocam güzel hedef verdi. Trend takip, format. Yani burada evet formeti bugün fena çakmışlar ama bu kağıtlar çok sp- spekülatiftir yalnız, onu söyleyeyim. Format'te arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Burada fincan kulp hedefi geldi. Bakın fincan kulp hedefi sekiz on birmiş. Bu kağıt sekiz sekiz alttan dönmüş. Tekrar burada gelir tutunma sağlarsa özellikle bakın şu yedi elin üstüne atarsa dokuz elliye kadar hedef var. Fincan kulp gelmiş. Devamı gelecek mi bakacağız. Hocam üç yıldır son yedi hariç, ay hariç e, yedi bin beş yüzlerden on bin üç yüzlere gitti. En az dört yüz ise bırakın armayı yüzde yetmiş ortalama düşmüş. Bir de enflasyon yüz binin otuz bin etmişler. Bu borsama gitsinler. elli hisse bizde olsun. O zaman sorumlusu yatırımcı. Biz siyaset yapmıyoruz. Sahipsiz. üç kuruş verip milleti iflasa kadar götürmeden üstünden kalkıyorlar. Sorumlusu siz kimce? Kimin eli var? Borsada sizce e, particilik değil, adalet peşindeyiz. Ergun Bey, sizin söylediğinize katılıyorum. Ama şöyle bir şey var. Yani şu, e, borsada benim anladığım şu. Ben kendi adıma bakın benim özel grubum var. Mesela ben hiçbir zaman e, mesela şu formati bak arkadaşımız yazmış. Ben formati hiçbir zaman önermem kendi özel grubuma. Çünkü bu kağıt e, ne yapacağı belli olmaz. Bakın şu, şu grafik beni korkutur. Burada hedef verdiğime bakmayın bakın. Şu grafik şöyle bir çıkış beni korkutur. Bu çok tehlikeli bir çıkıştır. Yani bu ne demektir biliyor musun? Bu kağıt net bir şekilde sahiplidir. Şu, şu hareket bana bunu şey yapar. Dolayısıyla bu adam nerede isterse orada çakar. Nerede? Bak şurada çakmış ya. Aynısı. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Borsanın e, enflasyon var, kabul ediyorum. Sizin burada yazdıklarınızın hepsine ka- kabul ediyorum. Ama benim anladığım şey bu işin siyasetle alakasının olmadığı. Yani siyaset burada düşürmek isterlerse hangi parti olursa olsun orada düşer. Çıkarmak istiyorlarsa da AK Parti'de olsa çıkarırlar. Ben sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Anlatabildim mi? Yani e, AK Parti zamanında dolar bazlı zirveyi de yaptık. Bak dolar bazlı zirvemiz de AK Parti. beş yüz dolar zirvemiz orada. Yani borsa tarihinin en yüksek zirvesi dolar bazlı AK Parti hükümeti iki bin yedi iki bin on bir arası. Onun dışında bak şu anda iki yüz kırk dolarlardayız. Ne oldu? yüzde elli yüzde altmış düştü. Bu konuda haklısınız. Yani ben şunu demek istiyorum. Çıkarmak isterlerse e, siyasete bakmıyorlar. Öyle söyleyeyim. Gül Hanım merhabalar. Gani Bey e, ne demiş? B B M S C H. Bakın. Ya şu kağıt şuradaki hedeflerine gelmiş de burada yeni hedef veremem Gani Bey buna. Şu kağıdın verebileceğimiz en yüksek hedef buydu. O da geldi. Yani dolayısıyla bu kağıtta maalesef hedef verme şansımız yok. Biraz sıkıntılı bir kağıt. Yeni yapıda oluşturmamış. Vestel denmiş. Bakın Vestel eğer e, on dokuzların üstüne atarsa yirmi bir. Yapı güzel ama dönmesi lazım, tamam mı? Burada son dibi kırmadan e, rakam olarak da söyleyeyim. on altı ellilerin altında sıkıntı yaratır Vestel. on altı elliyi kırarsa çok sıkıntı. Ama buralardan döner on sekizleri on dokuzları geçerse burada yirmi bire kadar yukarıda hedef verilebilir. Şekerbank denmiş arkadaşlar. Kodunu yazın arkadaşlar. Şekerbank'ın kodunu yazın. Bakın Şekerbank'ta bakın şu grafik güzel bir grafik. Ben Şekerbank'ta bu rakam kaçmış? Ee, dört yetmiş. dört yetmişlerin aldı. Hatta şuraya kadar. dört elli. dört ellinin üstünde kaldığı sürece burada beş altmış hedefi geçerlidir bana göre. Tamam mı? dört elli. Erbos. Olumsuz. Olumsuz arkadaşlar. Kesinlikle olumsuz. Erbos olumsuz. Gıpta denmiş.
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kısa vadeli hedeflere geliyor. Bakın şurada hedefine geldi. Şuradaki hedefine geldi. Bugün tavan anladığım kadarıyla. Şurada yeni yapı ancak şu olabilir. Yani o da çok büyük hedef midir? Şurayı belki hedef olarak belirleyebiliriz. Bakın şurası bir hedef olabilir. Evet. Bakalım Gıpta'da hedef neresi olabilir? Şurası çalışırsa eğer, evet şuraya kadar. Tamam. Şu banda kadar gelme potansiyeli var. kırk üçler. kırk üçler hedef diyebiliriz Gıpta'da. İnşallah gelir. Yani çok fazla bildiğim bir hisse değil. Reysaş denmiş. Bakın bu da hızlı giden bir kağıt. Bakın benim için Reysaş hedefine geldi arkadaşlar. Tavan yapmış. Ben bu kağıdı özel grupta da önermiştim. Çok spekülatif ama yapı güzel olduğu için hedefine gelmiş benim açımdan. Yeni hedef veremiyorum Reysaş'ta. Arkadaşlar şişe, e, şişe kendi e, alım yapıyor arkadaşlar. Hisse geri alım yapıyor. Çok olumlu bu yönüyle. E, hep sordunuz, kırk dört bölgesinin üstüne yerleşmesi benim için elzem. Bu bölgenin üstünde tutunursa kırk dörtlerin üstüne hareket devam edebilir. Şu an için gayet güzel, inşallah devamı gelir. Cumali Bey kontrol. Arkadaşlar kontrolden uzak durun demiştik. Hala da uzak durun deme. Hala da uzak durun. Yani bu kağıt e, hiç yukarı şurada bir yapı oluşturdu ama günlükte hiçbir zaman al vermedi. O yüzden olumsuzluk devam. Yani özellikle bakın burada şu bant var ya, otuz yedilerin falan altına sarkarsa Allah yardımcınız olsun. Yani çok çok kötü olabilir. Mia. Bu da aynı şekilde henüz bir al oluşturmadı. Hala satış devam etme potansiyeli var. Arkadaşlar olumlu bir şey görünmüyor. Dikkatli olun derim. Erdoğan Bey şişeye baktık. Koza A denmiş. Koza A'ya bakalım. Koza A'da benim beklentim bu arkadaşlar. Yapı güzel. Ama burada özellikle seksen bölgesinin üstüne atması lazım. seksenleri geçerse yüz on ikiye kadar yapı hedefi var. Kerevitaş denmiş. Bakın Kerevitaş şurada müthiş bir yapı vardı, hedefine geldi. Şimdi nedir durum? Şunu bir kaldıralım. Yani şurada ufak bir hedef olabilir. Tutunma gelirse, bakın şurası eğer tutunma gelirse şuraya kadar on sekizlere kadar potansiyel barındırıyor. Tüpraş baktık mı? yüz altmış diyorum arkadaşlar. yüz altmışı geçene kadar Tüpraş'tan uzak durun. Aselsan. Arkadaşlar Aselsan'da benim beklentim seksen bir. Yapı güzel. seksen bir beklentimi hala koruyorum. Bakalım. Bimaş kısa vadede bir yapısı vardı. Yapı hedefine geldi arkadaşlar. Dolayısıyla yeni hedef verme şansım yok burada. Bu kağıt hedefine geldi benim açımdan.
Şurasıydı arkadaşlar. Tamam, bu kağıt bizim açımızdan hedefine geldi. Yeni hedef verme şansım yok. Geldi yani. Coca-Cola denmiş. Bir geri çekilme bitsin, ondan sonra görelim. Yani günlükte al verip vermeyeceğine bakacağız. Saatlikte vermişti şurada. Kırılımdan sonra burası hedefine geldi. Bu geri çekilme nereye kadar olacak? Asıl çıkış ondan sonra olacak arkadaşlar. Şu an için şunları bir kaldıralım çizimleri. Mesela şöyle bir yapı oluşturuldu. Tamam mı? Şurası bir toboya benziyor ama tam tobo değil. Yani şu maviyi kırarsa altmış, altmış altı, altmış yedilerin üstüne güzel bir hareket başlatabilir. Bu geri çekilme nereye kadar olacak ona bakacağız şimdi. Günlükte ondan sonra al verecek. Şu an için günlükte alda değil. Kalekim. Mesela bu yapı da güzel. Bu yapı da güzel. Benim açımdan beğendiğim bir yapı ama otuz altının üstüne henüz atamadı. otuz altılar geçerse burada elli üçler hedef olabilir. Gübre ne yaptı? Gübre bugün bugün hafif kırmızı ama yani gelmek üzere hedefi. Ben burada otuz üç yüzler yani iki yüz doksan üç yüz bandı hedef vermiştim. Ee, gelmek üzere. Yani endekste bir geri çekilme olmazsa buranın göreceğini düşünüyorum. Evet, burada da bir sıkıntı yok aslında Mehmet Bey. Sadece şu var. Şu kısım olmamış olsaydı bir fincan kulp olacaktı. Şurayı sarkma kabul edilebilir. Bir geri çekilme bitsin bakalım. Yani burada hedefi güncelleriz. Şuna göre bir hedef veririz. Şöyle şöyle söyleyeyim bakın. Şu şekilde bir hedef verilebilir. Anlatabildim mi? Yani burada bir fincan kulp var her halükarda. Bir sıkıntı yok bence. Bakın şöyle. Yani biz ne yapacağız? Şurayı kırdığı zaman asıl al diyeceğiz. Tamam mı? Şu anda bir fincan kulp var hala bana göre. Ee, şu olabilir. Bu geri çekilme nereye kadar olur bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bakın şuna evrilecek bu olay, tamam mı? Yani bu geri çekilme nereye kadar gelir bilmiyorum ama hedef olarak artık buna bakacağız. Burada fincan oluşturmuş. Bakın şu fincan oluşmuş. Burada kulpa bakacağız, tamam mı? Şu kulp döndüğü zaman kulp ve şurası. beş yüz altmış beş yüz yetmiş bandı hedef olur. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. İyi tatiller diliyorum. Görüşmek üzere.